Çocukluk yıllarında annelerimizden öğretildiği kadarıyla, öğrendikleri kadarıyla kızlarımızın kendi çeyizlerini yaptıkları bir sanat, halk sanatı aslında. Biliyoruz iğne oyasını nasıl yapıldığını gelirsek iğne ile ipliğin düğümleriyle şekillendirilen çiçek, genelde çiçeklerden esinlenerek yapılan bir örtü biçimi. Çeyizlik kültür anlamında süslenme amaçlı veya aile içindeki sosyal mesajlaşma amaçlı da yapılan oyalar olduğunu biliyorum. Biber oyası en meşhurudur Bursa'da. Gelinin işte kayınvalidesine verdiği bir mesaj niteliğindedir biber oya. İşte bugün dargın olduğunu kendisine sözlü değil de bir o yemeniyi takarak ifade biçimidir. Aile arasındaki dargınlıklarda bir şekilde yansıtılmalı aile reisine veya işte eşe veya işte kayınvalideye gibi. Bunları da oyanın vasıtasıyla mesaj veriliyor. İşte küsme gibi, dargın gibi veya yapılan hareketi beğenme gibi. Sadece bu dargınlıkla da alakalı değil. Beğenilen şeylerde de gelin yine söyleyemiyor ama bunu yaptığı güzel bir papatya oyayla, işte karanfil oyayla da anlatabiliyor yani. Yani kültür yine işte e, evlerdeki hanımlar kendi aralarındaki oya yaparken ve birbirine de üstünlük yapmak ve yarış niteliğinde oyalarını sergilerken isimler de koymuşlar bunlara. İşte Sabriye Oya ama çok güzel bir oya. Fakat bu oyayı geliştiren hanımefendinin adını koymuşlar. Bursa oyası baskı üzerine yemeni veya ipek krep üzerine ve kesinlikle yemeninin rengine uydurmak diye bir şey yok. Bursa o kadar hür bir şekilde oyasını sergiler ki cıvıl cıvıldır, rengarenktir. Kesinlikle siyah renk kullanılmaz. Yani Bursa'nın neşesini, Bursa'nın güzelliğini, yeşilini, ipeğin o kattığı zerafeti mutlaka oyalarına yansıtırlar. Çok büyük bir kültür. Yani insanlar elindeki malzemeyi sonuna kadar kullanıyor. Halkımız diyeyim yani. Deniz kenarında olan köyler midyelerden yaparlar. İşte köy, kırsalda çavdar sapı işte yetiştirenler, buğday sapı mesela onlardan oya yaparlar. Süngeri eskimiştir, o süngeri kırpıp böyle çok güzel büküp iğne oyasını kullanmışlar. Bursa dağ köylerinden o tip oyalar geliyor.
Türk iğne oyası sanatı nanoteknoloji diyorum. Çünkü o e, iğneyle ipi, düğümlerle verilen şekiller, doğadaki e, çiçeği tatbik etmek oyaya, e, yani çok büyük bir zeka gerektiren Allah vergisi bir iş. Ya bu e, yani kelimelerle de anlatılacak bir şey değil. Zaten beni de iğne oyasını çeken bu yani.